Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün tekrar da bir Minecraft videosu çekiyoruz. Ee, bir mod tanıtım videosu. Hoş geldiniz videoma. Ee, önceki videomuz gibi beş tane mod şöyle çekmiştik hatırlıyorsanız. beş tane mod çekeceğim tekrardan. Ve ilk modumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk modumuz e, çok kolaylaştıran bir mod. Yani, yani çok kolaylaştıran ve güzel alternatif bir mod. Şöyle. Arkadaşlar burası sadece Shift ve sağ tık yapmanız yeterli. Modumuzun adı da Carry On. Yani şöyle Carry On modumuzun adı. Sağ tık Shift ile e, sandıkları, fıçıları hepsini alabiliriz. Fırınları falan filan. Ve hayvanları da dahil. Galiba e, yırtıcı canavarlar alınmıyor. Şöyle hayvanlarımızı da alabiliyoruz. Yakın olması lazım tabii ki bize. Şöyle gördüğünüz üzere güzel bir mod. İkinci modumuza geçebiliriz. Arkadaşlar ikinci modumuz ise e, çok güzel bir mod yani. Şöyle gördüğünüz üzere yukarıda yazıyor kırık taş, Kaynak, kaynak taşında demir cevheri. Bu modumuzun adı ise neydi ya? Jade'ydi herhalde, aynen. Jade mod olması lazım. Baktığımız eşyayı e, adını, nasıl kırıldığını falan hepsini gösteriyor. Kazma lazımmış. Şöyle gördüğünüz üzere balta. Bir de hayvanların canını gösteriyor. Mesela ben vurdum. Azalıyor bakın. Böyle güzel bir mod. Bu arada shader'ı beğendiniz mi ya? Güzel shader. Shader istiyorsanız da yoruma yazabilirsiniz. İsmini söyleyebilirim. Cidden güzel bir mod. Üçüncü modumuza geçebiliriz. Arkadaşlar üçüncü modumuz ise herkesin bildiği harita modu. Journey Map olması lazım. J tuşuna basarak aktif edebilirsiniz yani. Gezdiğiniz yerlerdeki her şey. Mesela ben burada T N T patlatmıştım. İsterseniz gidebiliriz. Şurada olması lazımdı. Galiba. Neredeydi ya? Şuradaymış. Aynen. Buraya fill komutuyla su falan koymuştum. Şurada. Aynen. Ben burada T N T patlatmıştım. Mesela haritada gözüküyor. Şöyle. Katman kayası falan filan. Güzel bir mod. Hatta modumuzda da e, şu ayarlar var. Waypoint. Bekleyin. Şeye gideyim göstereyim. Allah Allah unuttum. Hatta durun. Böyle açmışken göstereyim. Bizim şimdi yerimiz buraya. Buraya waypoint atalım hadi. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Hatta dur şöyle.
Buraya sağ tıklayıp yapabilirsiniz. Buraya, böyle de yapabilirsiniz. Buraya bastım abi. Ne dedim? Yazalım. Mod tanıtım yeri. Buradan lokasyonunu, rengini falan filan her şeyini ayarlayabilirsiniz. Save, kaydet abi. Teleport dedim. Ha, olduğum yeri waypoint diyormuş bu. O zaman oraya gidelim. Aa, bu ne ya? Ha, buraya su koymuştuk. <laughs> Buraya falan bayağı bir uğraşmıştım burada. Ve bu modda öldüğünüz yerler de gözüküyor arkadaşlar. Mesela şu ne diye sorarsanız, ben burada e, A F K koymuştum. Zombi öldürmüş mesela. Şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Şurada eski modumuzu çektiğimiz yer hatırlarsanız. Böyle. Bu modda falan her şeyi görebilirsiniz. Mesela ben buraya Enes yazmıştım. O gözüküyor. Olduğunuz yere waypoint diyerek ya da hatta B tuşuna basarak yapabilirsiniz. Güzel bir mod. Dördüncü modumuza geçelim. Dördüncü modumuza geçelim. Arkadaşlar, e, arkadaşlar dördüncü modumuz ise e, Corpse, yani ceset modu. Mesela abi gelin. Girebilir miyim ya? Aynen. Beni bir öldürün abi. Evet, öldüm. <laughs> Burada T N T patlattım yer. Abi buraya için şöyle basıyoruz buraya. Hatta yok. U'ya basıyoruz. Burada yazıyor. Burada olmazsa neydi ya? Bir şeydi. Vallahi arkadaşlar ben tam hakim değilim, kusura bakmayın. Neyse. U'ya bastık. Buraya bastık. Şöyle ışınlanabilirsiniz. Böyle. Cesedimizi şöyle bir eşyalar aktaralım. Sizi bir keseyim abi. Hayır. Chicken jockey. <laughs> Böyle gördüğünüz gibi ceset modumuz var. Benim cesedim. Corpse. Burada eşyalarım falan hepsi gözüküyordu. Eşyalar aktar dedim. Şuradan aldım. Kılıcı almak için hemen basmıştım. Ve beşinci modumuza geçebiliriz. Arkadaşlar beşinci mod Arkadaşlar beşinci modumuzda bir saniye bir time set'te yapayım. Şöyle. beşinci modumuz ise <laughs> çok basit bir mod. Shulker'ın içindekileri gösterme modu. Ben açmadan içindekileri gösteriyor. Ben çok güzel bir mod. Şöyle. Gel bakayım abi. Yani bu kadar. Güzel bir mod. Ve J D moduyla da sandığın içindekileri görebiliyoruz böyle. Yukarıda gözüküyor bakın. Şunda kömür olsaydı gözüküyordu. Bir saniye göstereyim hemen.
Kömürle kömür ısıtıyorum abi. Şöyle gördüğünüz gibi üstte gözüküyor. Güzel modlarımızdan bir tanesi. Bu arada öldüğümüz yer gözüküyor demiştim galiba. Öyle. Evet arkadaşlar, beşinci modumuz ise Fresh Animation, yani güzel animasyon gibi bir şey olması lazım. Gördüğünüz gibi köylerin, mesela şuna vurayım abi. Gördüğünüz gibi ne güzel kaçıyor. S C modunda göstereyim. Güzel bir mod yani. Şunlar da aynısı mesela. Güzel animasyonlu bir mod. Bence çok güzel kullanmanız gereken bir mod. Şöyle abi Creeper var mı şurada? Aynen. Creeper'a bir tane vurayım abi. Hatta bana bir gelsin. Bakın ne güzel yürüyor. Güzel. Başka ne var? Örümceğin animasyonu çok güzeldi ya. Çağıralım örümceği. Ee, neydi ya? K olması lazım. Bakın. <laughs> Gel lan. <laughs> Çok değişik, güzel. Hayır, Creeper. <laughs> Örüm-, örümcek öldü ya. Evet arkadaşlar. Beşinci modumuz da böyleydi. Evet arkadaşlar, modlarımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, modlarımız için de açıklamaya bakarsanız oraya linkini koyacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan şöyle jet modumuz falan gözüküyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.